Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün efsane bir Roblox oyunuyla karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Ay, müzeden kaçış oyunuymuş bu arkadaşlar. Yani müzeden kaçıyoruz. <laughs> Checkpoint'imizi aldık. Bas şuna da. Evet. Arkadaşlar geçeceğim bakın. Geçeceğim. Artık zıplamalıyım. Evet. Evet. Ve geçtim arkadaşlar. Yaşasın. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah. <laughs> Arkadaşlar. He, düğmeye bas diyor. Roket mi? Ay ne oluyor? Heh. Düğmeye bas diyor arkadaşlar. Heh, şuradaymış. Oo. Geç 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 geç. Oho arkadaşlar rokete bindik. Müzeden. <gasps> Arkadaşlar Ay'a mı geldik? İnanamıyorum. <gasps> Arkadaşlar, yer çekimi. Oha çok güzel. Şuna bakın. Aa, roketimiz kaza yapmış. Ay çok güzel değil mi? Baksanıza. Arkadaşlar şimdi bir challenge başlatıyorum. Hazır mısınız? Buradan şu yukarıya var ya, şu an gösterdim. Buraya zıplarsam siz de videoyu beğeniyorsunuz, tamam mı? Söz verin. Söz verin. Durun bakayım. Tamam aldım. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakın ben yapabileceğime inanıyorum. Evet çok <laughs> inanıyorum. Bakın arkadaşlar ben yapacağım bunu. Tamam hissediyorum. Hissediyorum. Yapamadım. Tamam arkadaşlar. Tek seferde yapacak diye bir şey yok yani. Ve arkadaşlar bana güvenin siz, tamam mı? Yapacağım. Siz de beğeneceksiniz videoyu, tamam mı? Ve yaptım. <gasps> Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar videoyu beğenin bakın, söz verdiniz. Bakar mısınız ya, ben bu oyunu çok beğendim. Şuraya bakın. Aa, bakalım şimdi ne olacak? Ne? <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? İnanamıyorum. <laughs> Hızlandı. Oha arkadaşlar. Ay çok zevkliymiş. Arkadaşlar bakar mısınız? Yani çok zevkli. O zaman sizler de bu oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Çünkü bayağı zevkli. Ay ne oluyor? <laughs> Şuraya atla. Evet. Buraya da atladım. Yahu bu neymiş arkadaşlar ya? Evet.
Daha yine aslında beğeneceğinize söz verdiniz ama bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yine beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Abone değilseniz. Ve yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Aa geçtim. Vallahi geçtim arkadaşlar. Aa pembe bir şey var. Uzaylı dışkısı galiba. <laughs> Arkadaşlar hop hop hopla hopla gidiyorum. Aa. Başa sabitlediğim yorumda bu parkurun, bu oyunun adını bulabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle siz de rahatlıkla kolayca bulup oynayabilirsiniz. Gerçekten ben bu oyunu çok beğendim. Evet. Benim en iyi olduğum yerler arkadaşlar. İnce parkurlar. <laughs> Umarım geçebilir. Ay Allah. Evet. Evet geç geç. Evet bunu da. Oy. Tam da ucunda. <laughs> Geç şunu da geç geç. İlk defa bir şeyde yanmadan geçtim arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu arada sizin de bildiğiniz güzel Roblox parkuru oyunları varsa veya herhangi bir Roblox oyunu adını yazabilirsiniz. Ben de oynayayım. Şimdi nereye girdik ya biz? Vallahi arkadaşlar. Aa burası neresi? <gasps> İnanamıyorum. Arkadaşlar <laughs> kırmızı bir şey girdi. Aa burada bir insancık var. Arkadaşlar gideyim ya. Şöyle bakın. Boşluklar konunun... <laughs> Pardon. <laughs> Geçerim. Yes, geçtim. İşte bu. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuradan geçeceğim. <laughs> Arkadaşlar bak, abim Roblox oyunlarında bir hile buldu, tamam mı? Şöyle şöyle yapıyor. E ben niye yapamadım? <laughs> Ay arkadaşlar ya neyse. Şimdi bakın arkadaşlar, tekrar yapacağım, tamam mı? <laughs> Bakar mısın? Yine <laughs> abim yapınca hiç yanmıyordu. Yine deniyorum. <gasps> Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse tamam. Evet. Aa burası da ne? Bu yeşil şey ne acaba? Zehirli bir şey olsa gerek çünkü. Ay burada birisi ölmüş. Ay üstünden geçelim tamam. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle yapacağım. Hop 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 hop. Ah böyle tamam. Şimdi asansör var. Huhu. Bakalım nereye gideceğiz? Bu oyun neymiş ya böyle? Cidden ben çok sevdim. Aa tahtalar. Huh, düşecektim bir dakika. Heh tamam geçtik. Şimdi Allah!
Arkadaşlar. Tamam. Ana bu aynı oyun mu? <laughs> Aa, bakalım şimdi ne olacak? <laughs> Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ya abimin hilesini denemeye çalışıyorum. Olmuyor bir türlü ya. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Biz abimle bilgisayardan oynuyorduk. Yani abim bilgisayardan oynuyordu. La la. <laughs> O yüzden demek ki vay be. Yani telefonla oynayanlar ne yapsın şimdi he? Onların ne suçu var? Mesela ben. <laughs> Ay şu an ağaçların dallarından geçmeye çalışıyorum ama. <gasps> Ay ne oluyor? Demek ki her şey bilgisayardaymış arkadaşlar. Hop geçtik arkadaşlar. Lava. <laughs> Çok komik konuş. Zıpla mıpla bir şeyler diyor olmayan İngilizcemle. Evet şimdi burada ay <gasps> Allah'ım tamam. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Önce müzeyle başladık. Sonra Ay'a gittik. Sonra aa! <laughs> Arkadaşlar ufak bir aksilik yaşamış olabilirim ama evet bu sefer ne yapacağız? Geçeceğiz. Hop hop hop. Hiç duraksamadım hem de arkadaşlar. Ay. Şimdi gidiyorum. Ay bu ne? He tamam dur. Ay dinozordan geçiyorum. Ay. Aha, bunlar da neyin nesi? <laughs> Düşecektim. Evet geçtik. Şimdi aa bunlar <laughs> beyaz bir şeyler. Ah. Arkadaşlar ben burada nasıl yandım ya? Bak bir şikayetim var arkadaşlar. O da ne biliyor musunuz? Telefonlarda zıplama tuşu çok aşağıda bence. Yani birazcık daha yukarıda olması lazım. Evet şimdi bakalım nereye geldik. Çok meraklıyım. Ay buralar da ne? Ay çık buradan da hop. Hop. Ay. Evet. Buraya da geçtim. Tamam bak burası kolaymış. <laughs> Pardon. Evet bir dakika arkadaşlar ya. Birden şeyime geldi. Acemiliğime. Hop. Kırmızılara basmadan geçeceğim.
Heh, geçtim. Şimdi burası ne ya böyle? Hop. Ay. Aa, geçtim tamam. Geçtim. <laughs> Arkadaşlar ya daha nereye geleceğiz? Aa, çok şirin bir parkur. Burada da yanarsam yuh diyeceğim yani. Ay arkadaşlar. Wow. Geçtik mi oyunu? İnanmıyorum, geçmişiz. Arkadaşlar şu anda oyunu bitirdik. Tekrar başa sardı. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve daha fazla Roblox videosu istiyorsanız arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda da belirtin. Sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz.